Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bum bum bum. Gülümse. Bozduk. Evet. Bugünkü vlog başlıyor. Gördüğünüz kamera Kadıköy pazarından 50 liraya falan almıştım. Dedik ki ucuza bulduk, çok güzel hayat falan. İki tane bulmuştuk üstümle birlikte. Mutluyuz, huzurluyuz, pilleri taktık, baktık elektrik falan var. Basıyorsun böyle reaksiyon veriyor fakat sonra benimkisini ben bir hayvan pasajına götürdüm. Dedim ki abi bir şey var mı, şuraya bir baksanıza ya. Ona göre belki bir şeyler yaparız. Dedi ki geri sarmasında problem var. Ben bunu tamir ederim. Problem değil. Ama yani makineden daha pahalı olur, tercih etmek ister misin dedi. Dedim ki kalsın şimdilik, ileride daha çok para bulup eğer har vurup harman savurmak istediğim zaman olursa gelirim dedim. Teşekkür ettim ve çıktım. Şimdilik kendisi süs olarak duruyor sadece. Neyse, güne başlayalım. Bugün günlerden cuma, akşama World Card'ın World Card düzenlediği etkinliklerden ilki olacakmış. Ozbi Bomontiada'da çıkacak. Muhteşem olur. Akustik yapacakmış. Akustiğini hiç dinlemedim. O yüzden bu etkinliğe gitmek istiyorum. O yüzden şimdi onun için hazırlanıyoruz. Bu arada bugün dikişleri çıkarttım. Sanki şey böyle var yani, böyle insanın beni olur ve üstünde kıl olur ya. Iy, ıy. Öyle durmuyor ama. <laughs> Bir de şey, bıyıklarımın hakkında yorum yapmak isteyen var mı? Ben bıyık bıraktım son bu işte dikişlerden sonra bıyık bıraktım. Ama yani nasıl duruyor? Güzel mi duruyor? Çirkin mi duruyor? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Gerçekten sadece bıraktım ve dışarı çıkıyorum, oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Beğenen oluyor, beğenmeyen de oluyor ama beğenen kişi sayısı gerçekten beklediğimden fazla. Yani ben 2 falan bekliyordum. 4-5. <laughs> Neyse, hazırlanalım. Bugünün en güzel haberi, yurt dışından telefon getirirseniz kayıt parası 6000'den 20.000'e çıkmış. Aşırttı Blackboard, cash on the table hesabı gibi bir şey bu biraz. Ne giyecektik? Evet. Şort giymek istemiyorum. Her gün şort giydim. Bugün son Reels'ta kombinlediğim gömlek, pantolon kombinini giymek istiyorum. Uzun zamandır yapmak istiyordum crop gömlek falan. Onu deneyeceğim muhtemelen. Bakalım. Önce bir dolaba gidelim. Sen dur orada. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi benim dolabım muhteşemdir çünkü kaos dolu. Düzensizliğin içinde bir düzen var.
Çok yapmacık konuşuyor gibiyim ama bilmiyorum. Neyse devam edelim. Şimdi bu şortu bayağıdır, yani bu şortu herhalde bir ay önce yaptım. Bir ayda çok giydim yani. Gerçekten çok giydim. O yüzden giymemeliyim. O pantolonu birisi vermişti. Kim verdi? Batu getirdi. Tamam. Batu getirdi. Tamam. O pantolonu giyeceğiz. O pantolonu hiç giymemiştim. Güzel olabilir. Hatta havada çok böyle ekstrem bir sıcak yok. Rüzgarlı rüzgarlı. O yüzden pantolon gidebilir. Hafif kalın çünkü giymek istemiyorum. Onun yanına tişört olarak şu eski vintage tişörtümü giyebilirim. Bunu da kestim. Crop tişört yaptım. Şu sıralar crop tişört ve gömlek bir şey yani nasıl desem bir ilgimi çekiyor. Çünkü yabancı takip ettiğim influencerlar ve modellerde falan olsun, onlarda bayağı görüyorum ve denemek istiyorum. Zaten benim bundan önce denemeden önce de hep istediğim kalıp belli, yani oversize kullanmak istiyorum. Fakat Türklerin kullandığı kalıptan değil, yani dar uzun kalıp nefret ediyorum. Geniş ve kısa kalıbı tercih ediyorum yani. Nasıl desem bel hizasına gelecek ve bel hizasının altına inmemesi gereken tişörtler, gömlekler falan. Her zaman için tercihim. En azından benim tarzımı yansıtan, benim mutlu olmama sebep olan giyim tarzı bu. Sizin tercihiniz nasıl hiçbir fikrim yok. Teşekkürler. Pantolon orada. Bu jean. Jean'e bakalım. Bershka'nın 40 beden pantolonu. Allah kahretmesin arabamı. Oy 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 oy. Affet sevgilim kırık kalbimi. Where is the shirt? Ha, şu gömlek burada. Bu gömleği önümüzdeki 2-3 gün boyunca giyeceğim. Umurumda mı? Değil. Niye? Ya da giymeyebilirim aslında ya. Ama giysem güzel olur. Bomontiada da yani bu tarz şeyler giyilebilecek bir yer. İnsanların kaldırabileceği, tarz insanların takıldığı bir yer. Kendi semtimi düşündüm ilk başta. Orada giyilebilir. İçine atlet giymek istiyorum. En azından üstüm daha böyle ferah olsun. Böyle bir imkanımız yokmuş. Atlet kirliymiş. O yüzden ne giysin? Bu birazcık işleri sekteye uğrattı. Çünkü hani atletle düşündüm. Rahat olurum düşündüm. Şimdi onun yerine ne giyerim? Tişörtü giyeceğim galiba. Crop tişört. Çünkü gerçekten yani şu sıralar atlet kullanmaya başladığımız halde evimizde bir Sus! Atlet kullanmayı sevdiğimiz halde evde bir tane beyaz atlet varmış. Bir tane daha var aslında da o çok artık böyle öldü. Öldü yani atlet. Evet arkadaşlar, katılıyorum size de çok konuşmayın. Vlog çekiyorum. Şimdi hızlıdan büyütü yapacağım. Aklıma az önce bir şey geldi. Şarkı açayım, arkada bir şeyler çalsın ama size de çok duyulmasın derdindeyim. Ama muhtemelen duyulacak. Umarım bu vlogda telif hakkı tarzında bir şeyler Yiyip içmeyiz. Teşekkürler YouTube. Yani mecbursunuz, siz de haklısınız. Neyse dedim ki vlog, her vlogda aklıma geldikçe bu tarz sakin uzun vloglarımda özellikle dedim ki şarkı önerisi yapayım. Yani böyle köşeye bir yere Spotify albüm kapağı veya işte şarkının kapağını koyabilirim artık. Niye böyle iğrenç bir ampute ütülü işi yapıyorum? Evet, ölü atleti diriltmeye çalışıyorum bu arada. Çok kötü ya. Dikişleri Allah'ına kavuşmuş. Yani gerçekten. Ama mesela bugün böyle hani bu tarz bir atlet almaya kalktığımda şu an ben de konuşuyorum. Şu an yani normal markalarda 250-300 liradan falan başlıyor yanlış bilmiyorsam. Uzun zamandır bu tarz sıfır ürünlerde alışveriş yapmış değilim. O yüzden piyasa konusunda eskisi kadar bilgili değilim. Önceden şöyle bir şey vardı. Şimdi sıkıyorsun falan diyeceksiniz ama hiç umurumda bile değil. Böyleydi ama. Benim sesim yükseldikçe onların da yükseliyor. Ben mesela bir ürün gördüm mü onun fiyatını tahmin edebiliyordum. Çünkü piyasaya artık o kadar hakim olmuşsun ki. Alışveriş yapıyor musun? Hayır, alışveriş yapmıyordum. Fakat hani bazen hobi olarak bile gidip bakardım. Ya ne kombinlemek isterdim ya da ne yaparım, bunu alır mıydım tarzı. Vallahi bak, çünkü hani o ara boş vaktim varsa yapıyordum. Çünkü sevdiğim bir şey kıyafet giymek, kombinlemek, etmek. Yani bunun için modacı olmanıza gerek yok. Yani bir şeyler bilmek için ekstra kendiniz de çabalayabilirsiniz. Benim de bildiğim tek şey o sıralarda o kıyafetin kaç para ettiğiydi. <laughs> Gerçekten bundan 1-2 yıl önceye kadar. Evet arkadaşlar, katılıyorsunuz. Yani kıyafeti görüyordum. 300 lira. 400 lira falan diyordum. Bir insanın üstüne görünce de bunu söylüyordum. Onun yani fiyatını bilmeme gerek yok. Gençken ki garip yeteneklerim. Garip ve işe yaramaz yeteneklerimden biri. Umarım bu şarkı size gelmiyordur. Bu şarkıyı paylaşırım. Chris Brown'un bir feat çalışması, yanlış bilmiyorsam Mona Lisa. Çok güzel. Tamam, susuyorum. Çok kötü ütülüyorum şu an. Birazcık özen gösterme vakti geldi. Yani üstümdeki gömleği çıkarmayacağım fakat içimdeki kıyafetin de düzgün durması önemli. Bence siz duyuyorsunuz o şarkıyı. Şimdi dahili mikrofon olduğu için etraftaki bütün sesleri alıyor. O ses de geliyor. Oğlum telif yeriz o zaman.
Ha, fena değil. Giyilebilecek düzeye geldi. Çok öyle ütü taraftarı bir insan değilim. Çok, çok uğraştırıyor ya. Gerçekten geçen düğüne gidecektik. Of, gerçekten susun artık ama. Düğüne gidecektik, ben 1,5 saat gömlek ütüledim. İz çıkmıyor yani. İz gömlekten ayrılmıyor. Birlikte kalmış yani. Sanki bu gömlek izle üretilmiş gibiydi. Sonra günün sonunda öğrendim ki bu kadar ağır bir izi var ve ütüyle çıkaramıyorsanız gömleğinizi nemlendirmeniz gerekiyormuş. Yani tekrar eski ıslaklığına çevirebilirsiniz. Birisi dedi ki yıka ıslak çıkar falan. Dedim ki gerek yok o kadar. Ütünün suyuyla bile yani bir miktar baktığınız yetmiyor, biraz daha suyla gerçekten hani tişört veya gömleği nemlendirin abi. O nemle daha kolay ütüleniyor. Yani ıslak olduğu için ütülenmesi kolaylaşıyor. Basit mantık. O kırışıklar nasıl oluştu? Kururken. Aynı şekilde siz de ıslatıyorsunuz. Olaya başa sarıyoruz. Bir de şöyle vursam yeter. Hadi bakalım. Artık burada müziği kapatıyoruz. Mecburiyet. Mecburiyet. Çünkü telif denen bir şey var ve adamların hakkı. Bunu kullanamazsınız. Çok basic. Şimdi dizimdeki yara hala geçmedi. Ben bulanık gözüküyor. Şimdi dizimdeki yara hala geçmedi. Buna rağmen pantolon giyeceğim. O yüzden oraları çok aşağı bakıyorum. Oraları bantlamam lazım. Güzel bir pansuman üstüne bant. Şimdi kesiyorum. Evet. Hazırız. Gömleğimi şeyde giyeceğim. Metrobüse binerken. Şimdi semtte böyle gitmek istemiyorum. Çünkü burası onu kaldırabilecek bir yer değil. Mecbur. Jean, altı siyah Converse, üstüne bu sıfır kollu atleti giydim. Tişörtten bozma bu arada. Giyerken de hatta bir miktar burayı yırttım. Kolumu taktım. Bunu giyeceğiz. Üstüne de beyaz o gömleği giyeceğim tasarımdaki. Onun dışında yanıma da yedek bir tişört aldım, beyaz bir tane. Üstüne de belki bir tane normal bir sweatshirt alırım. Ki gece yağmur yağabilir ihtimali var hesabı değil. Çıkıyoruz.
Bakışlarımız kadar aşkın içine battık. Aşk denilen buymuş, çok ciddi bir duyguymuş. Bana inananların kalbi maalesef buymuş.
<laughs>
Bunlar hep benim yeni şarkılarım.
Evet, konumumu güncelliyorum. Bu delinin evindeyiz.
Evet. Bir yarışma duyurusu yapacağım. Wolfest yarışmasını hatırlıyor musunuz? O yarışmayı kim kazanmış? Bir sonraki story'e bakın. Duyurusu yapacağım. Wolfest yarışmasını hatırlıyor. Evet. Nereye koysak? Buraya da olmaz. Oğlum kamerayı koyacak hiçbir yer yok. Gerçekten yok. Vallahi yok. Ay ay. Evet, buraya koyabilirim. Her neyse. Durum güncellemesi yapıyoruz. Geçen hafta mı? Bir ay önce Wolfest vardı. Her sene yani son 3 yıldır düzenliyorlar. İşte ben bu senekine gidebildim. Ve geçen seneden itibaren yaptıkları bir yarışma vardı. Her fest sonunda işte video yapıyor izleyiciler, katılımcılar ve o videoda birinci seçilene bir şey ödüller veriliyor. Seneye bilet kazanıyor falan filan. Baktım bu sene de yapıyorlarmış. Dedik ki niye katılmayalım? Elimde 3-5 kare görüntü vardı. Onları editledim. Üstüne güzel bir efekt attım. Bence video kötü. Gerçekten videonun görüntü kalitesi kötü en azından. Video güzel. Müzik, uyum falan, geçişler iyi. Okey ama mesela videonun görüntü kalitesi çok iyi değildi. Ben onu biraz daha bozdum. Bu bir taktik. Ve günün sonunda wolfest birinci seçmiş. Çanta verecekler. Önümüzdeki sezon Wolfest'in çift kişilik kombine biletim olacak. Ve 1500 TL'lik hediye çeki. Çok güzel. İlaç gibi geldi. Tam böyle şey, 2 gün önce Instagram'da şey yaptım. Ben artık her şeyi nasıl desem umudu kestim. Tek bir çare var. Olumlama yapıp deneyeceğim dedim. Bu bir salaklık olabilir belki dedim falan filan. Ve 2 gündür bunu yapmaya çalışıyorum. Kendimi pozitife yönlendirip olumlu düşünüp olumlu hareket etmeye çalışıyorum. Herhalde oluyor gibi. Umarım bu işaretler devamı gelecek şekilde cümleyi kuramamadan devam edebilirim diye düşünüyorum. Evet, bu akşam Ozbi konserine gideceğiz. Çağrı Bey'i bekliyoruz. Hala duş alacak. Telefon görüşmelerini bitirdi işle ilgili. Anca girdi. Saat 9'da. Bomontiada şurası dedi. 10 dakikalık yol yürümemiz var dedi. Tamam dedim, okey dedim. Çok güzel. Ağladım bir önce dedim ben 2 saatlik yoldan geliyorum. Neyse. Saat 8 yaptı herif ya. Hala çıkamadık. İnsan bir oturur yani, birazcık oturduk. Muhabbet ederdik. Bak onun işi iyi gidiyor, benim işim iyi gidiyor. Bunu bir kutlardık değil mi konser öncesi değil mi? Bekliyorum işte duşta. Bu videoyu yaz aylarında çektiğimiz için üstsüz olmam çok normal. Bu rahatsız ederse lütfen yani yorumlara belli edin. Çünkü izleyen insanları bazı şeyler rahatsız edebilir. Ben bunu ne kadar dikkate alırım bilmiyorum. Ama üstsüz görürseniz şaşırmayın. Tamamıyla havanın sıcaklığı. Ve benim çok giyinmeyi sevmememden kaynaklı. Gerçekten böyle üstsüz dolaşmak çok rahat bir şey abi ya. Yani gerçekten. Alta bir şort. Yeter, Allah bereket versin. Değil mi? Neyse kazandık. Oğlum kazandık. Thanks God. Evet. Çağrı hazırlanacak. Ondan sonra ne yapacağız? Konserdeyiz. Günümüz güzel geçiyor. Buraya geldiğimde su gibiydim. Tişörtümü koydum. Umarım kurumuştur. Evet. Hafif nemli ama güzel.
Gel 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 gel. Olmazlara uyandım bugün. Bir ben bir sen kaldım bugün. Gel gel. Olmazlara uyandım bugün. Bir ben bir sen kaldım bugün. Bir ben bir sen, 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 bir ben bir, bir ben bir, bir ben bir sen. Bana gel, oh, sabah bulalım gecem, oy karamel, oh, tadına doyamam ki ben yine bir güzel kokar, ciğere doldu hemen, gel hadi şimdi gel, yana, o alevine küs,
Ağzına ye lan.
İlk defa Subway yiyorum.
Ben de. Benim sandviç gözüyle bakıp buraya girmemiştim.
Koko.
Gerçekten hata etmişim. Buradan Subway'den özür diliyorum. Ben hep basit bir sandviç olarak bakıyordum ama gerçekten Subway güzelmiş. Yani sandviç konusunda güzelmiş.
10'dan 8.
10 üzeri 8 gerçekten biz Çağrı'yla bir gurmeler olarak, yani bu çocuk Anadolu'nun bağrında neler yiyip geldi. Buna rağmen 10'da 8 yani gene.
Bir keşkek olmasa da.
Aynen. Ne gülüyorsun? Keşkek daha iyi. <laughs> Keşkek olsa daha iyi. Ama Subway'de gerçekten 10 üzeri 7-8.
Ben beğendim oğlum.
Gerçekten yenir yani.
Yapım aşamasında izledim ya çocuğun yapması falan.
Değil mi? Gözünün önünde yapıyor. Her şey çok güzel. Şeffaf ortamda sağlıklı beslen gibi bir şey. Başarılı.
Güzel güzel.
Subway tavsiye ederiz.
Doyurucu, o kadar pahalı da değil bence.
Umarım net çekiyordur. <laughs> Eko, bu videoyu izleyeceksin. Gizem'i biz görmedik duymadık. Vallahi billahi sesi kısılırsa benden değil.
Bir de onlar yaptı. <laughs> Çağrı'yla Ertunç yaptı.
Biz Ozbi konserindeydik. Bu da işte Bomontiada'ya gelmiş Eko. Tamam mı?
Öyle karşılaştık. Sonra bira mira içti, dedik içme. Çağrı uyardı. Diyor ki içme yani, yarın çıkacaksın, sahne yapacaksın falan filan. Ama Gizem dayanır mı? Yapıştırdı birayı. Bir içti. Baktık ikinciyi de alıyor. Bak olmuyor. Paylaştık artık, dedik bari yarısını biz içelim. Öyle ikincinin yarısını falan aldık da geldi şimdi burada yanımıza oturdu. Yemekte de karşılaştık. Anlamadım nasıl bu kadar çok karşılaştık.
Ne anlatıyor bu?
Sesi mesi kısılmış. Eko vallahi bizden değil. Şarkı söyleyemez.
Biz bir şey yapmadık.
Şikayet edeceğim. Çareyle Ertunç yaptı diyeceğim. <laughs>
Hatta biz öneri yaptık. Yeger şat falan at.
Yani.
Ha, bizden birisi de şey demiş lan.
Kendine gelirsin falan yaptık da işte. Bilmiyoruz yani Eko.
Konser demiş.
Aa.
Bu yarın konsere çıkacak böyle insanlar böyle mi yapıyor evde? Böyle bir sorumsuzluk bana görmedim abi.
Şarkı sesimi dinlendirdiğimi sanırsınız.
Konuşmayacağım dediğinin üstüne 15 dakikadır konuşuyor. Susması için kamerayı kayda başlattı. Gülüyor falan, ben anlamadım. Merhabalar. Subway güzeldir, buyurun.
Gelsin.
Denemediyseniz Subway. Sandviç konusunda bir numara değildir de.
Şu an videodayız.
Bir numaradır yani, haberiniz olsun. Eyvah.
Ama benim metronun buradan bir 20 dakikası falan var.
Saçmalama ya, o kadar yoktur.
Şurası be.
He?
Nasıl?
Aç bakayım bir konumdan.
Bekleyin.
Lan benim ev şurası.